Oturun çocuklar. Raporunuz nerede beyler? Dün akşamdan beri telefonlarınıza da ulaşılmıyor.
Rapor burada.
Cezayir'e selam ve sevgilerimle. Nedir bu? Ne oluyor?
Biz de tam olarak bunu soracaktık size. Ne oluyor? Bizim geleceğimizi nereden biliyorlardı?
Adamlar bize resmen tuzak kurmuşlar. Az kalsın kiliseyle beraber ikimizi de havaya uçuruyorlardı. Tertibatı, düzeni kurup bizi beklemişler resmen. Sandalyenin altında bomba vardı. İkimizi de havaya uçuracaklardı diyorum.
Bombanın yanına bırakmışlar bu notu. Ne demek oluyor bu?
Operasyondan kimlerin haberi vardı?
Siz ve ben. Başka kim olabilir ki?
Sinan?
Ne yani? Sinan haber mi uçurdu diyorsunuz?
Operasyondan Sinan'ın haberi var mıydı, yok muydu?
Sinan böyle bir şey yapmaz. Siz onu tanımıyorsunuz. Sinan asla böyle bir şey yapmaz.
Belli ki siz de kendisini tanımıyorsunuz amirim. Hangimiz öttük sizce? Siz mi? Biz mi? Yoksa Sinan mı? Bunun başka bir izahı yok çünkü.
Gel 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 gel. Hop tamam.
Benden tam olarak ne istiyorsun Tatavlalı?
Basit cancağızım. Beni koruyacaksın.
<laughs> Tam da buna benzer bir sofrada gelip posta koymuştun bana. Hatırlar mısın Tatavlalı? Hı? Sanki koca İstanbul'un sefiri gibi baş köşesine kurulup oturduğun benim soframda. Şimdi de benden koruma istiyorsun. İyi. Eyvallah. Peki kimmiş seni koruyacağım kişi?
Potansiyel bir katil var cancağızım. Ödüm patlıyor. Uyku uyuyamıyorum. Çok rica edeceğim, beni bu heriften kurtarın. Yani çok çaresizim. Çok çaresizim Sabit.
Kimmiş bu herif Tatavlalı?
Kim olacak? Ben tabii. Tahammülü olmayan bir adamın silah taşıması çok tehlikeli bir şey bence. Yani sıkman gereken adam oluyor, sıkmaman gereken adam oluyor. İlk şık tam benlik ama ikinci şıkta tahammül edemiyorum. Biri bir saygısızlık eder. Maazallah tutamam kendimi. O yüzden bu meretin emin ellerde durması gerekiyor cancağızım. Ne dersin? Yapabilecek misin? Beni benden koruyabilecek misin cancağızım?
Ne saçmalıyorsun sen? Ha? Nasıl bir iş bu?
Diyorum ya, çok basit. Beni koru yeter. Ne bakıyorsun öyle aval aval? Kendimi tamamen sana teslim ediyorum işte. Sana ne kadar güvendiğimi görmeni istiyorum. Acaba yanlış mı yapıyorum? Ah. Orhancığım, hadi şu ekmekleri kızartıver. Hadi cancağızım.
Herkesin bir sınırı vardır Tatavlalı.
Al işte misal. Şimdi benim bu adamı vurmam gerekiyor. Ama maalesef vuramıyorum. Neden? Çünkü artık kendimi sana emanet ettim. Al. Al Sabit. Hadi Orhancığım. Kızartıver şu ekmekleri. Arkalı önlü şöyle güzelce kızarsın. Hadi cancağızım. Hadi cancağızım benim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher beni, mekana sığmazam.